Hocam son konuya gelelim. Son <clears throat> konumuz aslında yine Suriye. Fakat başlığımız hani yine bu defa da öyle söylediler. Vay be işte adam kazandı yine dediler. Gerçekten öyle mi? Tayyip Erdoğan ki ben ona Tahrip Şerdoğan diyorum. Tahrip Şerdoğan AKP Genel Başkanı Orta Doğu'da yürütülen bu politikalarla ve özellikle de Suriye'de gelinen noktayla İsrail'in işgal ettiği, havada havasını, karasını ve denizini yok ettiği tabir yerindeyse bir ülkede olan hadiselerden dolayı kazançlı mı çıktı? Önce bunu cevaplamanızı istiyorum. Sonra da Suriye konusunda ve bundan sonrasında kimler kaybetti, kimler kazandı bunun bir analizini yapmış olsanız.
Yani şimdi Erdoğan kazandı mı? Adam yine kazandı mı? Bunu söylemek için çok erken. Kısa vadede kazandı. Popülist söylemleriyle nedir? İşte zannederim yakında da görürüz. Suriye'de Şam Emeviye Camii'nde gidip namazında kılar ve kendi kamuoyuna der ki gördüğünüz gibi Osmanlı'yı yeniden kuruyoruz, genişletiyoruz ülkeyi filan dediğimizi yaptık. Esed'i düşürdük. Burada kendisini bir oyun kurucu gibi takdim ediyor ama hep söylediğimiz gibi oyun kurucu değil, figüranın az üstü. O da Türkiye'nin jeopolitik konumundan dolayı ona bir kısım, senaryonun bir kısmını göstermişler. Sen şunları yapacaksın diye. Muhtemelen Erdoğan da sonucu yine bilmiyoruz. Şu anda arızi olarak YPG'nin Rojava dediğimiz Batı Kürdistan'ın Fırat'ın batısına, doğusuna çekilmesi, batısından Menbiç'ten ve Afrin'den tamamen çekilmesi mukabili bir anlaşma yapılmış kısa vadede. Ama bu anlaşma ilelebet sürecek mi? Nasıl olacak? Bunları bilmiyoruz. Yani burada Suriye halkı mesela kazanan gözüküyor. Niye? Savaş bitti, Esed devrildi ama netice itibariyle HTŞ dediğimiz grup bile 12 ayrı parçadan oluşuyor. Bir sürü cihadist grup var. İşte Suriye'nin kuzey batısı doğusunda YPG var, güneyde Dürziler var, Türkiye'nin grupları var, bir sürü grup var. Bir iç savaşla da bu süreç devam edebilir. Emin değiliz yani sevinmek için. Bunu tasarlayanlar ne tasarlıyor bilemiyoruz. Yani bunu sadece İsrail biliyor ve onun da efendisi olan, onun bütün desteğini veren ABD biliyor. Belki İngiltere biliyor. Bunun dışındaki aktörler sonrasına dair biz çok bilgi sahibi değiliz. Aynen bu 12 günde HTŞ'nin her yerini almasını bilemediğimiz bize sürpriz olduğu gibi. Bunun tek ve net bir kazananı var, İsrail.
İsrail çok net kazandı. Ne kazandı? Yani İsrail bir defa Arap-İsrail savaşlarında en büyük düşmanlarından birisi olan ve sınırında komşusu olan Suriye'yi parçaladı. Yok etti. Şimdi de gördünüz HTŞ'den sonra bütün askeri üslerini bombalıyor. Hava kuvvetlerini, deniz kuvvetlerini, ne kadar mühimmatı, askeri birim varsa hepsini bombalıyor ki yani Suriye'yi zayıflatabildi, yani öldürdük, yaraladıktan sonra kemiklerine kadar kırıyor tabiri caizse. Şimdi böyle bir Suriye'nin üniter bir İsrail'in üniter bir Suriye isteyeceğini düşünebilir misiniz? Yeniden tek ve İslamcı bir devlet. Ben zannetmiyorum. İsrail'in isteyeceği bir Suriye birbiriyle kavga eden, didişen ama İsrail'e de düşman bir grubun içinde olduğu, ara ara ona füze atacak. Dolayısıyla da o gelen füzeler mukabili oraya her zaman müdahale imkanı, Suriye'nin içlerine doğru kendisine genişleme imkanı verecek bir Suriye ister. Bununla ne oldu? İsrail mutlak kazançlı Suriye üzerindeki İran'ın kolunu kırdı. Yani İran Suriye üzerinden, Hizbullah üzerinden, Hamas üzerinden İsrail tehdit ediyordu. Hizbullah ve Hamas'ı zaten vurmuştu ama Hizbullah ve Hamas da Suriye üzerinden besleniyordu. Lojistiğini oradan alıyordu. Askeri desteğini oradan alıyordu. Onu kesmiş oldu. Bundan sonra İran'ın Suriye toprağına girmesi çok zor. Artık bir bariyer oldu. Yani İsrail ile İran arasında Suriye gibi bir tampon oluşmuş oldu. Hizbullah bitti dedik. Lübnan da bitti. Lübnan'ı orada ayakta tutan en önemli ülke Suriye'ydi. Hatta şöyle denir, yani Suriye öksürürse Lübnan nezle olur. Suriye ile Lübnan Osmanlı döneminde de Bilad-ı Şam olarak geçen tek bir ülkeydi. Tek bir vilayete bağlıydı. Sonra işte Batılılar cetvelle alıp bizim Orta Doğu'yu parçaladılar. Aradan 100 yıl geçtikten sonra bir daha parçalamak istiyorlar. Neye dayanarak? Bizim mezhebi ve etnik zaaflarımızı kullanarak Orta Doğu halklarının sen Kürtsün, sen Şiisin, sen Sünnisin diyerek yeniden parçalanmış bir Orta Doğu bir daha parçalıyorlar. Bu yönüyle Lübnan da kaybetti. Hani Lübnan da İsrail için bir tehditti. Onu bertaraf etmiş oldu. Orta Doğu halklarına korku saldı. Ben istediğini yapabilen, bakın adım adım Hizbullah'ı bitirdim, Hamas'ı bitirdim, Suriye'yi parçaladım diyebilen bir insan. Golan Tepeleri çok önemli İsrail tarafından Suriye'nin uluslararası anlaşmalar çerçevesinde toprakları ama uzunca süredir İsrail'in denetimindeydi. Suriye ve Lübnan'ı kontrol edebilmek için çok stratejik tepeler. Şimdi o Golan Tepelerini aştı, daha fazla yer elde etmeye başladı. Dolayısıyla bundan sonra daha da ilerleyebilir. Yani Suriye içlerine doğru aynen daha önceki dönemlerdeki toprak kazanımları gibi biz İsrail'in Suriye içlerine doğru yeni topraklar elde ettiğini görüyoruz. Çok geçmez 5-10 sene sonra oraları yerleşime de açmaya başlar. Yani bunun en net kazananı İsrail.
ABD'nin buradan bir şey kazandığını zannetmiyorum. İsrail'in o Büyük Orta Doğu Projesi'nin çerçevesinde güvenliğini sağlamak için kendini feda etti, imkanlarını, kaynaklarını. Ama uzun vadede ABD'nin sorgulanmasını bu artıracaktır.
Evet. Bu arada Trump Suriye ile alakalı olarak biz müdahil olmayacağız, karışmayacağız. Orada kendi başlarının çaresine baksınlar ifadesini kullandı Suriye için.
Bu tam da benim beklediğim cevap. Bu ne demek? Bu Suriye'de bu cihadist örgütler her ne kadar biz düzeldik deseler de düzelmeler mümkün değil. O başındaki adam velev gerçekten demokrat bir adam olsa altında bir sürü cihadist gruplar var. Onların her birinin liderleri var. Onların her birinin beklentileri var. Yani aynen Esed, Beşar Esed'in babasının kurduğu sistemin başına geçip de o çarkların içinde direnememesi gibi direnmesi mümkün değil. O cihadist gruplar er veya geç, eğer ABD'nin güçlü bir talebi olmazsa orada bütünlükçü, üniter bir yapı, güven veren bir yapı kurulamaz. Trump da onu diyor. Zaten bırakın Suriye karışık kalsın. Muhtemelen bir süre sonra bu iç gruplar, alt gruplar birbiriyle savaşmaya başlayacaktır. YPG bir taraftan, HTŞ bir taraftan, işte SGD bir taraftan filan hepsi ayrı ayrı veya işte Suriye Milli Ordusu. Suriye karmaşık olacaktır. İsrail'in tam da isteyeceği budur. Bunu Avrupa istemez. Batı dünyasında Fransa istemez, İngiltere istemez, Türkiye istemez. Hiçbirinin işine gelmez. Niye? İstikrarsız bir Suriye buralara göç veren ülke demektir. Ama İsrail Suriye'nin kaos içinde kalmasını arzu eder. Neden? Kendisi yeni mevziler kazanabilsin diye, oradan tehdit gelmesin diye kendi kontrolündeki gruplara da sürekli İsrail'e şey attırır, füze attırır ki o tehdit algısı devam etsin kendi iç kamuoyunda.
Evet.
Dolayısıyla benim İsrail'in arzuları doğrultusunda bir Suriye kurulacaksa istikrarlı bir Suriye olmaz. En iyi ihtimalle 5'e 6'ya bölünmüş, her bir içinde ayrışmış bir Suriye olur ama kendi içlerinde nizaları olan savaşan gruplardan oluşan zaaf içinde bu Suriye İsrail'in isteyeceği bir Suriye'dir. Bu Türkiye'nin de aleyhine. Yani Türkiye de bunu istemez.
Evet.
Peki YPG burada kazançlı gözüküyor. Yani Fırat'ın batısında elbette Rojava ve Afrin gibi yerleri kaybetti. Kürt milliyetçileri şimdi şunu diyorlar. Niye oralar terk ettik filan. Şu hakikat söylemek lazım. Suriye içindeki Kürt nüfus kendi nüfus oranının çok üzerinde bir coğrafyaya hükmediyor. Bu 2014-15'ten sonraki barış sürecinden sonra Türkiye'nin de desteğiyle oldu. Çünkü organize ve silahlıysanız, örgütlü ve silahlıysanız avantajlı oluyorsunuz. PKK, YPG örgütlü ve silahlı olduğu için diğer Arap aşiretlerini de sindirip, hatta oradaki Kürtler mesela Suriye Kürtleri PKK'yı çok da onaylamazdı ama Türkiye'nin etkisiyle, Batı'nın etkisiyle o Kürtleri mutlak PKK etkisine soktular. Ve bir süre sonra da direnç kırılıyor. Sana biat etmek zorunda kalıyor. YPG orada Bir otonom bölge elde edecek. Bu önemli bir kazanç. Uzun vadede silahlı ve örgütlü olduğu için Suriye'deki iç karışıklıklar devam ederse Türkiye'ye rağmen ABD de onu destekler. YPG oradaki alanı genişletme potansiyelinde bu tür amaçlar da var zaten. Ne olur onu bilmiyoruz. Yani Suriye'de her şey düzeldi, huzura çıktı filan demek için çok erken. Yarına dair hiçbir şey bilmiyoruz. Her şey sürpriz. Bugünkü bu planı kimler yapıyor ise onların planları doğrultusunda neler olacağını göreceğiz. Yerel aktörlerin buna engel olabileceği, işte Türkiye engel olabilir mi? Olacak gücü yok. İran olabilirdi, bertaraf edildi. Rusya olabilirdi, bertaraf edildi. Dolayısıyla İsrail lehine bu Büyük Orta Doğu projesini çizenlerin önünde yeni adımlar için çok da bir engel yok maalesef.
Kaybedenleri anlamış olduk o zaman. İsrail'in dışında bütün herkes aslında kaybetmiş gözüküyor. Özellikle kaybeden iki tane ülke var.
İran çok net kaybetti.
Biri İran, biri Rusya.
Her ikisinde de bakın İran çok net kaybetti. İran'da şu başlayabilir bundan sonra. İran Şii hilali çöktü aslında bununla. Suriye ile birlikte bir Şii hilali kurmuştu. Yemen'den Lübnan'a kadar ve İran'ın petrol para, İran çok zengin bir ülke. Yani tarım açısından da çok zengin, yeraltı açısından da, yani jeopolitik konumu aynen Türkiye gibi. Şöyle düşünün, Türkiye'nin hem iki katı hem de petrol ve doğal gazı olan bir ülke düşünün. Ne kadar zengin yani. Ama otoriter bir ülke olunca işte böyle oluyor. Bu kazanımları İran rejimi kendi İran halkının refahı için değil, Şii hilali oluşturacağım diye Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, orada burada harcıyor. Ve bakın 30 milyar dolar en az harcamış. Gönderdiği askerler, işte Hizbullah, Haşdi Şabi falan onlar ayrı. İran halkı zaten sorguluyordu. Suriye'nin düşmesinden sonra mevcut rejimi daha çok sorgulayacaktır. Sen bizim paralarımızı, ülkemizin kaynaklarını boş bir hayal için dış politikada harcıyorsun diye sorgulamalar artacaktır. İran rejiminin net bir kaybeden olduğunu, kendi ülkesinde de sorgulanacağını, Şii hilalinin bir şekilde yine sorgulanmaya devam edeceğini, diğer Şiiler nezdindeki İran'ın güvenilirliği de kaybolacaktır. Suriye çöktü ve yardıma gelemedi İran. Hani sen bizim ağabeyimizdin, Şii hilalinin kurucusuydun. Irak'ta zaten bir rahatsızlık var. Irak'taki bu rahatsızlık daha da artacaktır. Hani Irak'taki rahatsızlık da şöyle, ikisi de Şii'dir ama İran siyasal İslamcı Şii'dir. Iraklılar daha samimi Şii'dirler. O sorgulama artacak. Belki Yemen'de artacak. İran net kaybeden, Rusya net kaybeden, Türkiye kazanan mı kaybeden mi? Şu an kazanan gözüküyor. Erdoğan en azından kazanan kendi koltuğu için iç politikada, ama Türkiye'nin buradan kazanıp kazanmayacağını Suriye'de kurulacak yeni rejim ve yeni pozisyon, statü belirleyecek. O konuda emin değiliz.
Evet.
Evet, Avrupa şunu temenni ediyor. Avrupa açısından değerlendirmek gerekirse Bir sevinç oluştu. Şundan dolayı Suriye problem üreten bir bataklıktı Orta Doğu'da. En çok da Avrupa'yı etkiliyor. Bu stabil hale gelirse göçmenler gelmez, mevcutları da geri gönderebiliriz. Yani Avrupa'daki sağın yükselişinin en önemli sebebi de göçmenler. Afganistan, İran, Suriye, Irak, Suriye'den göçenler. Şimdi hatta biraz da çok acele bir şekilde bütün Avrupa ülkeleri göçmenlikle ilgili süreçleri durdurdular. Suriye için başvuruları. Kalanları da geri gönderme gibi panikle acelece verilmiş bir karar içine girdiler. Ama Suriye'nin ne olacağını daha bilmiyoruz. Bunu biraz da iç kamuoylarına mesaj vermek için bakın artık göçmenleri gönderiyoruz filan gibi popülist bir söylem olduğunu düşünüyorum.
Evet, aynı şeyi AKP iktidarı da, rejimi de yapıyor. AKP'li isimler çakma fotoğraflar yayınlayıp bakın Suriyeliler gidiyorlar, Türkiye'den ayrılıyorlar gibi bir hava oluşturuyorlar. Hocam kıymetli...
Umarız Suriye halkı kazanan olur. Yani en çok tabii üzüldüğümüz şey Suriye'nin bir yönüyle işte 1970'ten beri, bir yönüyle 2011'den bu tarafa çok ağır şartlar altında yaşıyorlar.
İnşallah.
Umarız durulur. Ortam güvenli bir Suriye kurulur.
İnşallah.
Bütün toplumsal dokuyu temsil eden, hep söylediğimiz o, yani devlet o ülkede yaşayan toplumsal dokuyla uyumlu, adil olursa devletlerin ömrü uzun olur.
Evet.
Ama toplumla ayrışmış bir devlet ya zulmederek ayakta kalacak, baskıyla, şiddetle, muhaberat devletleri gibi veya bölüp insanları birbiriyle vuruşturacak. Suriye'de de sosyolojiye uygun bir devlet kurulabilirse, bunun garantörü de tabii yani kim olur? Büyük devletlerin olması lazım. ABD'nin, Avrupa'nın. ABD İsrail aleyhine devreye girmez. Umarım Avrupa ülkeleri, yani Fransa, İngiltere, Almanya, buradan en büyük zararı görenler ABD'ye rağmen, İsrail'in taleplerine rağmen burada sosyolojiyle uyumlu bir devlet kurulsun diye çaba sarf ederler. Eğer akılları varsa bunu isterler.
İnşallah. İnşallah. Hocam sizi uğurlayacağım ama sevgili seyircilerimizden istirhamım şu olsun. Ayrılmayın bir yere. Çünkü size bir tane video seyrettireceğim. 9 dakikalık bir video. Programın en başında anons etmiştim. Hapishanelerde, Suriye hapishanelerinde kalmış olan bir annemizin yaşadıklarını anlattığı bir video var. Altyazılı halde. O video 9 dakikalık bir video. Kıymetli seyirciler, hemen yanı başımızda neler yaşanıyormuş, nasıl acılar yaşanıyormuş, bunu görebilmemiz için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de yaşananlar, Mahmut Hocam siz dediniz ki Erdoğan'ın yaptıkları, Erdoğan rejiminin yaptıkları Esed'in yanında, Esed'in yaptıklarının yanında esamesi okunmaz dediniz. Çok ağır şeyler çünkü Suriye'de yaşananlar.
شايفين سهيل الحسن هذا اللي بيقولوا له النمر الوردي حقق معي 3 شهور. سهيل الحسن ما خلى بنت ما اغتصبها، أخذ واحدة من الزبداني بعد ما أخذها اجت شيلة خلصين عليها، مو كتل قد ما مغتصبينها. قلت يا أمي هيك صار معي وهيك صار معي وهيك، قمت تفرجيني. قمت أصير أخبط على الباب، والله للعن أبوكم يا كفرة يا خنازير يا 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 يا، ما خليت. قام يأخذني على رئيس الفرع. رئيس الفرع اسمه غسان إسماعيل. قال له أخذها قطعها شقفها اذبحها، اللي بدك إياه ساوي فيها. قام يعبرني على غرفة، شفت المصلخ هذا اللي بيذبحوا فيه الخرفان والجداية وهالهذا، مصلخ قد ما فيها جثث. هاي عقوبة. بعديها قام يأخذني على غرفة الخوازيق، أني وحدة اسمها أم زياد من القدم، إلها بنت اسمها بثينة مثل الوردة. خذونا وانهن 10 خوازيق. الشباب قاعدة، اللي طالع خازوقه من هون، اللي طالع خازوقه من هون، كلهم الدم تحتيهم هيش. واحد قاعد بيحتضر بده يموت، والله شب ما بيجي عمره يعني يا 20 يا 22 سنة، أشقر مثل الغزال، قاعد بلش. جيت جديت عركبي قدام هالشب، قضبت يديه، قلت له وك يما روح الله يرحمك. صرت اهتف له. اجى ضربني على رقبتي، هذا هي بعدها موجودة، ها هيك. حطيت راسي بحضنها اللي قاعد يموت، والله على ما ميت فقت. شفت بعيني شوفة ما بنساها، بساحة الفرع حطوا الشباب بشوالات ويحطوه بسيارات، سيارات كية. تشوف السيارات صافة، كل السيارات تشر دم من تحت. أخذني والله قام يفوتني على هالغرفة فيها بطلع 70 بنت. شفت البنات، شفت بنتي، فتت لقيت شي 6 7 بنات من درعا، هاي الغرفة بس اللي أنا فيها، في من الشام، في من كل المحافظات، في من دير الزور، نسأل الله العافية. هاي واحدة اسمها شيماء، يا ما شو مسوين بيها، الثانية عمرها 16 سنة.
في من الساحل، في علويات، والكل معاملته واحدة، ما في تمييز. حتى العلويات كانوا حاقدين عليهن كثير وحاطين لهن تهمة خيانة الطائفة. كأنك فايتة على مشفى أمراض عقلية. شو قلت لهن أني؟ السلام عليكم يا بطلات، الله حيهن، الله حيهن بنات سوريا، اقون. بس شو أني قلبي ينزف. صرت أقوي بهالبنات والله أسبوع هيك قوية معنوياتنا. وكانت يعني صارن أشوى، إلا وحدة اللي هي كانت فاقدة وعيها فعلا، إنها صفت مجنونة من حق، اللي هي منال بنت وادي بردة. هي بنت من المغطيات. رئيس السجون هناك اسمه أحمد عليا، ما كانش تفوت بنت إلا هو يعريها ويغتصبها بالمكتب تبعه. هاي بال215 بالشام. تيجي على الباب، تطبل على الباب، تقول لهم أنا حكيت مع بشار الأسد وهو قال لي قول لهم خلهم يفتحوا الباب واطلعي أنا بستناك برا. أضمها. ظلت عندي شهر ونص، بعدين أخذوها، ما بعرف وين راحوا. أم رياض مرة محترمة، معها 4 شباب، كلهم شباب، مو صغيرة بالعمر، بس إذا بتشوفيها ما بتقولي عمرها 30 سنة، حافظة لكتاب الله. فاتوا علينا والله نهارها خميس 4، طبعا كل يوم يفوتوا علينا 4. طلعوا بهالبنات مين أحلى وحدة بدهم إياها. شلحوا أم رياض. أنا وقتها كنت مكسورة، اللي بطلع شهر قاعد ما بقدر أقوم، قاعد بزاوية مثل هالزاوية هاي. يوم شلحوها شلخوها تشلحوها، قامت تيجي تتخبى وراي. قمت أقوم، نسيت إني مكسورة، وقفت، هي وراي. يشهد الله شلون الجبل اللي بالأرض حدا بيقدر يزيحه، ما قدروا يزيحوني. هيك ظافرنا.
يوم يقربوا بدهم يطولوها من وراي، شلختهم، شلخوني، ما قدروا يزيحوني عنها. آخر شيء انقهر مني، انقهروا. كل واحد بارودته معه، حاط حربة براس البارودة هيك مثل السكينة، قام يضربني هون، الدم ينزل مثل الشلال من تحت الباب عبرة طلع الدم، وأنا ماني حاس ولا أنا شايف. البنات يصرخ يصير. طلعوا تركونا يوم شافوني. قعدت بالأرض، ربطت شلحت شلحتها هبة ما علي، وربطت بطني، غبت عن الوعي. قديش ما بعرف كابات علي مي، ما بعرف شو قديش فقت. في عندنا سجان اسمه أبو خالد، اجى يوم انه اجى وشافنا، صار يعلم البنات شو يسوون. عافى بطني، ظليت 8 شهور. أبو خالد صار يفضي السكارة ويعبي لي إياها ملح. السجان يوم انه يجي حاطها هيك والله بالقلب بالباكيت، يوم يجي تفتيش علينا يزت السكارة، حط عليهن شوية مي وأفرك جرحي. عقب 8 شهور والله طيبني. بعدين أخذوها سووا اللي ما سووا فيها، صارت تقعد وتدور عجرين البنات، تفرك أنفه جاي البنات تقول بدي أروح ريحته اللي اغتصبها، ريحته بأنفه ما بدي أشمها.